Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Aman ey aman ey, halim yaman ey. Beni gelin vermişler, arpa buğday zaman.
Arkadaşlar şimdi kar yağıyor ve ben karla birlikteyim. Çok soğuk tabii ki bu arada. Kar yağar kar üstüne. Kar ne güzel yağıyor ya.
Kar yağar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır. Kar yağar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır. Aman ey aman ey, halım yaman ey. Seni gelin götürem, arpa buğday zamanı. Aman ey.